Give me a second, I I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar.
Koş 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 koş. Zıplama koş. Ha.
And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back.
Çekiyorsun değil mi?
So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry
Mehmet. Mehmet beni duyuyor musun Mehmet? Sol fren yap, sol fren.
Çek çek çek.
you home.
Çek. Freni çek.
Mehmet sol fren yap. Sol.
Niye çekmiyor onu?
Çek abi çek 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 çek. Daha çek ya. Çek çek korkma. Korkma çek.
Kurtardı kurtardı.
Şansa bak adam.
Harbiden ha gidiyor.
Arabaya gidiyorsun.
Evet, çek elini, frenleri sonuna kadar çek. Çek şimdi, çek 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 koş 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 oturma.
Çek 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 koş. Tamam. Dön söndür.
Çekiyor.
Tamam.
Takip et.
Seni sağa doğru e, atmaya çalışıyorsa ona izin verme. İki kilometre konuş.
Tam sol.
Biraz daha sol. Ani çekmiyorsun frenleri. Ani fren çekmiyorsun. Eşittir frenleri. Eşittir devam ediyorsun öyle.
Mehmet nereye gidiyorsun gülüm?
Çek frenleri. Çek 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 koş. Koş sola koş. Ha. Koş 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 koş.
Yıkma tekerleğin üstüne.
Tamam.
Sağa atmasın. Çok hafif sol, sol. Çek hafifçe biraz daha çek sola. Biraz daha çek sola. İlerle şimdi o şekilde. Kubilay telsiz var. E, bundan sonra sende.
Mehmet o şekilde gelmeye devam et. O şekilde çok güzel geliyorsun. Yola indireceğim seni Mehmet. Tamam. Hafif sol yap. Mehmet biraz daha sol. Evet. O kadar yeter Mehmet. Daha fazla sol yapma. Düz gidiyorsun. Devam et, devam et. Sağ yap. Şimdi frenleri çek Mehmet. Çek, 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 çek. Köpeklerden bir şey olmaz. Tamam, çok güzel.
Fren konumların öyle kalsın. O şekilde devam edeceksin.
Biraz yükseksin, sola dön. Çek sol freni. Çek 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 çek. İniş alanına paralel olasıya kadar dön. Dön dön. Biraz daha çek. Çek freni. İlerle şimdi o şekilde.
Mehmet biraz daha sol frenle ilerle. Biraz daha sol frenle. Biraz daha sol Mehmet. Evet, çok güzel. Eşitle frenlerini. Eşitle frenlerini. Çok güzel. Şimdi sağdan dönmeye başla Mehmet. Mehmet sağdan dön. Sağ fren. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam et dönüşe. Devam et. Tamam, eşitle frenlerini. Çok güzel geliyorsun.
So if by the time the bar closes and you feel like falling I'll carry you home tonight.
Fren yapmıyorsun Mehmet. Öyle duruyorsun. Bekliyorsun öyle. Öyle bekle. Sol yap Mehmet. Sol yap. Sol, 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 sol. Sol, sol, sol Mehmet, sol. Sol. Çek frenlerini. Çek frenlerini.
Güzel, o şekilde ilerle iki tarlanın arasına kadar. Kubilay sen de bundan sonra.
Mehmet hafif sol yaparak ilerle. Hafif sol yap. Şimdi soldan dönüyorsun Mehmet. Sol. Sol Mehmet. Mehmet sol. Tamam, çok güzel. Eşitle frenlerini. İnişe hazırlıklı ol. Tamam, fazla müdahale etme fren. Şimdi bas frenlere, bas bas. Koş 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 koş.
Döneceksin, tamam mı? Şimdi sola gidiyorsun. Çek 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 çek, korkma, çek biraz freni. Tamam, dönmeye başlasın. Dönsün. Hala çok e, zayıf fren zaten. Tamam, şimdi o şekilde ilerliyorsun. Eşitle frenleri. O şekilde ilerle. Şimdi yavaş yavaş sağa dönmeye başla. Çek frenini. Şimdi o şekilde ilerle. Çek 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 çek. Çek, dönsün kanat, dönsün dönsün dönsün. Tamam, eşitle ilerle şimdi öyle. Şimdi soldan. Şimdi soldan. Soldan dön, e, iniş alanını karşıla. Kubilay sende bundan sonra.
Hiç bozmadan o şekilde geliyorsun. Aynı o şekilde geliyorsun. Evet, şimdi frenlerine bas. Bas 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 bas. Tamam, dön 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 dön. Heh. Woo! Şöyle yap bakayım.
Çok hafif sol, fazla değil, biraz sol yap. Eşitle şimdi, eşitle, eşitle. Şimdi o şekilde ilerliyorsun. Ee, Kubilay bundan sonra sende.
Ali ne yapman gerektiğini biliyorsun. Gel bakalım öyle. Ali so- sola dön. Ali sola dön. Sola dön. Sola dön. Tamam. Sola dön öyle gel. Çok fazla salıyorsun frenlerini Ali. Bas şimdi frenlere. Bas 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 bas. Tamam tamam.
Tamamdır Ali.
Ali o şekilde istikametini koru. Biraz daha sağ yap Ali. Sağa dön şimdi biraz. Dön biraz daha sağa Ali. Tamam. Şimdi soldan dönüşe başla.
Come out and that counts is here and now.
Dön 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 dön.
My universe will never be the same. I'm glad you came.
Çek çek çek. Geç kalma. Tamam fark etmez, yıkılsın.
Ali tebrikler, gayet güzel inişti diyecektim tam ama arabanın üstüne yıktın kanadı. Neyse yine de iyiydi.
Tamam hocam.
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand. Hand you drink, drink it if you can.
Tamam tamam.
Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay. Stay with me, I can make, make you glad you came.
Ali şimdi soldan dön. Soldan Ali, soldan. Soldan Ali dön. Dön, dönüşe devam et. Soldan dönüşe devam et Ali. Tamam. Fark etmez.
Kuşu biraz cansızı bak. Okey. Tamamdır. Eşitle frenlerini, oynama fazla frenlerle. Frenler bak iyice sıfıra kadar yukarı kaldırmışsın. O kadar kaldırma. Çok hafif al freni.
Another drink, drink it if you can. Can you spend a little
Ertuğrul çeyrek fren konumunu bozma.
away, away from us, so stay, stay with me. I can make, make you glad you came. The sun goes down, the stars
Ertuğrul solda, sol, soldan, soldan, soldan dön. İniş alanına al. Ertuğrul soldan dön Ertuğrul. Dön, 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 dön. Sal şimdi frenlerini, sal frenlerini, sal, sal sonuna kadar sal. Sal frenlerini. Heh, öyle. Şimdi biraz fren al, fren al, fren al, fren al, fren al. Tamam. Çek frenlerini in.
Bak şimdi biraz e, irtifa aldın, o yüzden e, biraz sağa kaymamız gerekecek. Şimdi biraz sağa kay. Sağ freni çek, çek sağ freni.
My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
Soldan dönmeye başla şimdi. E, dönüşle beraber Kubilay sen de soldan dönmeye başla. Çek freni. Çek, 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 çek.
Kanada bakma. İneceğin yere bak. Tamam, karşıya iniyorsun. Salma şu frenlerini.
Now
Şimdi çek, şimdi, şimdi sonuna kadar çek, çek.
we're together.
Gayet güzel, tebrikler. Durumları o şekilde.
Like when you said you felt so happy you could die.
O şekilde devam edin.
Told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still
Başka komut almayacaksın. E, inişi kendi planla. Mısır'a inme lütfen.
You can get addicted to a certain kind of sadness,
Bas, bas, bas. Bas, koş, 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 koş.
like resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad it was over.